Merhaba arkadaşlar, e, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir önceki videoda çektiğimiz, yani anlattığımız on ikili hero'yu oyun içinde deneyeceğiz. E, şimdi şöyle oyuna hemen başlayalım. İzlemeyenler varsa e, bir önceki videoya baksın. on ikili hero yapımı. Bir oyun içerisinde e, aynı hero'muzdan on iki tane bir ordu olacak şekilde e, tasarladık haritamızı. Bunu da şimdi oyun içinde deneyeceğiz. Men aldım ben. Klasik, laf uzatmadan başlayalım. Evet arkadaşlar, e, haritamız açıldı. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi.
We must rise up. We are called to honor. Our people must survive. This is our land. We must rise up. Victory will be ours. Our people must survive.
Yalnız şöyle bir şey olmuş.
This is our land. I will lead you. We are called to honor.
Şuradan bir bakalım.
Victory will be ours. Victory will be ours. I will lead you. Our people must survive.
Büyülerimiz yok.
We must rise up. This is our land. We are called to honor. Victory will be ours. I will lead you.
Sadece bir tanesinde var büyüler.
Victory will be ours.
O da ilk koyduğumuz hero'da. Aslında böyle olmaması gerekiyordu. Çünkü ben birden fazla hero yapabiliyordum.
This is our land. We are called to honor. This is our land. We are called to honor. This is our land.
Stop dedik. Ne olacak?
We move onward. Our people must survive.
Tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum. Atak mı?
Without delay.
Hemen şeye gidelim.
Nothing shall stand before us.
Şöyle bir düşmana doğru bakalım ne kadar etkililer.
We move onward. Without delay. Hurry on.
İşte dediğim gibi arkadaşlar, bu şekilde oldu.
We must rise up.
Yani bunu biraz daha ayarlardan yapsak belki düzelebilir.
Our people must survive. This is our land.
Ben de ilk defa bu kadar fazla bir hero yapıyorum.
We must rise up. This is our land.
Çünkü çok zor maplerde genelde bir tane koyuyorum.
We are called to honor.
Zaten bir tanesinde de var benim büyülerim.
Nothing shall stand before us.
Ve aynı zamanda şöyle dikkat edin.
We must rise up.
E, health'i dokuz bin altı yüz olmuş. Normalde beş binlerdeydi.
We are called to honor. They must die.
Bakalım ne kadar güçlüler.
This is our land. We must rise up. Now is our time.
Bunun heal'i hepsine yarar mı emin değilim ya.
We move onward.
Yarıyormuş, evet.
We must go. Attack! We are called to honor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen ezdiler.
Without delay.
Çok kalabalıklar çünkü on iki tane.
Strike swiftly!
With courage! Bombarding us!
Zaten hero'lar genelde man ve dwarf hero'ları oyunda biraz daha tanklamakta da kullanılıyor.
Let none survive!
Orduyu ilk başta önden tutuyorlar. Arkadan da işte artık elimizde neyimiz varsa saldırıyor.
It shall not stand!
Şöyle bir bakacağım. Ana kuleyi ne kadar sürede yıkacaklar.
Clear these lands!
Hepsini bir anda ana kuleye gönderdim.
It shall not stand!
Hepsi de vurmuyor bu arada. Çok rahat alıyorlar arkadaşlar. Ama yani bu biraz oyunun hilesine kaçmış olur.
Now is our time!
Ya da karşınızda başka bir rakip varsa, yani insan olarak
Strike swiftly! Victory will be ours! I will lead you! Now is our time!
o arkadaşa da tabii ki böyle şeyler biraz fantastik yaparken belki eğlenceli olabilir. Yani bir
We've defeated one of our enemies!
beast'i böyle yıktık. Saçma yani bence.
Let us make haste. We move onward.
Sadece bir arkadaş sorduğu için bunu anlattım.
Go forth! Yeah! We must rise up!
Böyle oyunun tadı çıkacağını hiç sanmıyorum.
Slay the creatures! Nothing shall stand before us.
Şöyle de bir dizelim arkadaşlarımızı.
Hurry on! We move onward. Victory will be ours!
on ikili olarak
Go forth!
dizelim bakalım.
I will lead you.
İstediğim gibi dizilin.
Forward!
Neden istediğim gibi dizilmiyorsunuz?
We move onward.
Düşman geliyor. Evet. Evet arkadaşlar, bu video kısaca böyle.
We must rise up!
Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Nothing shall stand before us. We're under attack!
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.